Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün modifiye serisi. Yani hafta içi yayınlam bugün yayınlamayacağım, bunu yarın yayınlayacağım. Yarın da Fekan serisi saat beşte gelecek. Hadi çok uzatmadan başlayalım videoya. Bu sefer önce şeyden başlayalım. Arabayı basacağız. Fazla yapmayacağım ben. Araba böyle güzel de biraz kaldıracağız şuradan. Azıcık kaldıralım. Azıcık dediysem böyle olacak. Biraz daha kaldırıp ayarı böyle oldu. Kamberi düşürün. Bunu da otuz dokuz yapacağız işte. Ben arabayı beyaz renk yapacağım. B M W'lere çok yakışıyor bu. Arkaya şey yaparsak eğer bunu kapatalım. Arkaya ön-, önce arkaya plakasını buraya yapacağız. Bu sefer B M W'de sıra geldi. Çok seviyoruz bu arabayı da. Bunu yarış arabası olarak yapacağız arkadaşlar. Tamam. Arabanın sıradaki özelliği Ömer Baba Pro yazmayacağız. Ben zaten Baba Pro'yum arkadaşlar. Diğer YouTuber'lara bakmayın. Ben Pro'yum diyenlere yalan söyleyenler de var. Ama ben yalan söylemem. Arkadaşlar ben yanlış bir daha. Bu ara bunu mavi yapacağız. Buraya bu araba Alman olduğu için böyle yazacağız. Araba çünkü şey bu şey yani A-, Alman arabası olacak. Alman arabası olacak bu. Diğerlerine hiç bile benzemeyecek. Tamam, oldu böyle. Görme. Buraya kafama göre şeyler yazacağım. Bunu biraz daha küçültelim. Biraz daha yani. Böyle yer kapladı hep. Alman plakası, Alman bayrağını da yapacağız oraya. Tamam. Diğeri.
Buraya da bunu yapın işte. Buraya T diye düzeltelim. Tamam yazalım. Bunu yazacağım. Şurayı ve yazısını kopyalayacağım. Tamam. Burayı da otuz sekizi yapıştıralım. Tamam. Plaka biraz kötü oldu ama neyse. Yani yapabildiğimizi yaptık. Oyun kastı. Evet tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Ara plaka beyazdı. Onu biraz büyüteceğiz. Tamam, arabayı oluşturabildik. Bunlardan yapıştırasım gelmiyor. Buraya da kapı kolu yapmaya çalışacağım. Bakalım böyle oldu mu? Bakın siyah. Bak göstereceğim ayarda yapın. Buraya M yazacağız şimdi. M'i yapın böyle arkadaşlar. Bakın M yazısı olduğunca olabildiği kadar yaptım. Buraya da farklı yapacağım.
Burada bir B M W logosunu yapıyoruz arkadaşlar. Buraya büyük yap. Büyükçe, büyükçe bir logo yapacağım. Bu arada B M W çok, yani B M W kolay sandınız ama zor yapması. Diyorum size. Tavsiyede bulunayım, isteyen Mercedes de yapabilir. Bu arada farklı renkli güzel oluyor. Buraya B M farklı yazın siz yine de fan yazmak yerine. Bu arada nasıl yapacağınızı da göstereyim. Yani M bir de W B M W. Bunu biraz daha yanına getir. Hmm. Oldu arkadaşlar. B M W böyle. Sonra yapacağımız kısım da burası. Yani burada yapacağımız kısım. Tamam, sırada şurası. Tamam arkadaşlar. Sırada, buraya da ben ekstra olarak far yapacağım. Böyle beğenmediğim için.
Böyle açık kırmızı yapacağım. Bakın gri yapalım buraya arkadaşlar. Buraya gelirsek eğer anlatmak lazım. Bak sonunu unutmaya keseceğim arkadaşlar. Zaten eğer hızlandırırsanız, sararsanız bu videoyu anlayamazsınız ne olduğunu. Bir de sunroof'ta sıra. Biraz böyle sunroof olsun. Açılmamış yapacağım bu sefer. Bu video biraz uzun olacak. Biraz zor bu araçlarda. Yani biraz zor. Böyle de yapmayın yani arkadaşlar. Burada size öğretmeye çalışıyorum, dinlemiyorsunuz. Sonra ben niye öğrenemedim demeyin. Çünkü bu arada bu videoyu hızlan sarmadan izleyin ki ne yaptığınızı öğrenemezsiniz. Tamam, yakışıklımız oldu neredeyse. Şimdi burayı buna da fazla modifiye yapmayacağım artık. Bir de monster yapsak tamam. Öyle sürtün. Hadi. Oldu olacak. Hı. Yakışıklı. Yakışıklımız oldu. Da bunu sileyim. Bakın monster yapacağız yine. E yani monster'ı buraya yaptık. Şimdi.
Evet. Buraya da bir Türk bayrağı yapacağız ama araba alma olduğu için. Yapmayı unutmadım. Tamam. Jantlarını öyle fazla ellemeden yapıyorum. Böyle B M W jantlarından takıyoruz. Bu arada bir B M W'ye böyle yakışmaz. Böyle yakışır. Anladın mı? Şimdi onu da şöyle yaparsak eğer motorunda sıra. Ben bu arabaya fazla bir şey yapmadım. Yarış arabası yaptım. Jog ayarına gerek biraz. Böyle simsi yapın. Gearbox'larını ayarlayın. Bu arada benim ayarladığım gibi ayarlarsanız eğer güzel oluyor araba. Ama ki bu böyle bir de ön kaldırıyor. Göstereyim size. Fazla kaldırıyor. Ben fazla kaldırmıyorum arabayı. Bir de araba drift arabası gibi değil ki, yarış arabası. Dönmelerini biraz yavaş dönüyor. Bu, bugünlük video bu kadar dedi. Görüşürüz.